Ey sevgili, her şey senin gelişinle başladı. Güne gözlerimi her açtığımda sen doluyor içim dışım. Sen. Yüreğimi örtüyor yüreğin. Her gün biraz daha sana karışıyorum. Her gün biraz daha sen ben, ben sen oluyor. Sesin kulaklarımda son fasıl. Gülüşün aklımda dolaşıyor çığlık çığlık. Her gün biraz daha sana benziyorum. Ey sevgili, her şey senin gelişinle başladı. Ansızın gönül tahtına, tahtıma yerleştin. Sevgi sözcüklerini dilime iliştirdin. Yüreğimde kuş cıvıltıları duyuldu. Her şey gözüme güzel geliyor artık. Daha da bir güzelleştim sanki. Ayaklarım yerden kesilmiş, göğün göğsünde dans ediyorum. Göğün maviliklerini içiyorum. Ey sevgili, her şey senin gidişinle başladı. Önce şiirlerle barıştırdın beni. Sonra felsefenin dilini tutturdun. Yanık mısra kokuyor her kelimen. Dilsiz kalıyor bütün şehirler. Yüreğimde paslı bir bıçak saplı. Acısına sarılıyorum o yar diye. Umudunu yeşertmiş, rengindeyim. Ey sevgili, her şey senin gelişinle başladı. Üşüten yalnızlığımı böldü gelişin. Ansızın içimde umut beliriyor, yağmurda ıslanmak istiyorum. Daha önceden yapmadığım bütün çılgınlıkları yapmak istiyorum. Üstelik etrafa hiç aldırış etmeden sırtına atlayıp boynuna sarılmak. Tıpkı bir çocuk gibi şımarmak istiyorum. Gözlerini kapatarak dünyayı dolaşmak ve seni gözümden sakınmak istiyorum. Ey sevgili, her şey senin gelişinle başladı. Vazgeçmem beni ben yapan de- deliliğimden, güvensiz kaldığım sensiz kentten, karanlıkları sırtlanmış bir gezgin misali, alıp başımı düştüğüm senli yollarda, barıştığım bütün mevsimleri içtim. Baharları gözlerimde taşıdım. Umut barındıran gülüşün saplanmış içime. Üze, üzerine döktüm tenhada kalmış duygularımı.
Ey sevgili, her şey senin gelişinle başladı. Biliyorum yaralarımız aynı renkte. Sen doktorum oluyorsun, ben hastam. Sen gülüşüm oluyorsun, ben mutluluğum. Sen varlığım oluyorsun, ben her şeyim. Acıyı üzerimden yırt at ne olursun. Çırılçıplak sevgini ört üstüme benim. Ben maviliklerine serileyim. Göğün göğsünde yatak serelim sere serpe. Ay ve mehtap eşlik etsin ikimize. Eşlik etsin. Bir Derya Avşar kalemi.